Start şimdi verildi ve koşu da başladı. Çıkışta rakiplerinin iki buçuk boy kadar gerisine kaldı. iki numaralı Cerkutay koşunun liderliğini Ekürilerden bir numaralı Blue Mastica'dan dokuz numaralı Fire and Glory aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte üç numaralı Ivardi Bonus var. Bir boy kadar geriden üçüncülüğe altı numaralı Chacha Macha geldi. Onun hemen dışında bir numaralı Blue Mastica var. Bir boy kadar gerilerinde dört numaralı Oğlum Fırat, iki boy kadar gerilerinde beş numaralı Son of the Hope sırasıyla son sekiz yüz metreye girildi. üç numaralı Ivardi Bonus tempoyu artırdı. dokuz numaralı Pride and Glory yakalamayı başardı viraj üzerinde. Üçüncülüğe altı numaralı Chacha Macha girdi. Yanında dört numaralı Oğlum Fırat, iki boy geride beş numaralı Son of the Hawk dışında bir numaralı Blue Mastica sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. Düzlüğe çıkılırken bir boy farklı üç numaralı Ivardi Bonus yarışın lideri. dokuz numaralı Pride and Glory ikincilikte, geriden dört numaralı Oğlum Fırat'ın çabalarıyla son üç yüz metreye girilirken ortadan gelen dört numaralı Oğlum Fırat rakibini yakalamayı başardı. üç numaralı Ivardi Bonus'un önüne geçti dört numaralı Oğlum Fırat. İkincilikte kaldı Ivardi Bonus. Son yüz metreye girilirken lider safkan dört numaralı Oğlum Fırat bariyer dibinden iki numaralı Cerkutay'ın da gayretleri var. Farklar azalıyor içeriden. Cerkutay geliyor. dört numaralı Oğlum Fırat ve iki numaralı Cerkutay beraber girdiler potoya. sekiz numaralı Prenses Canan üçüncü oldu. üç numaralı Ivardi Bonus ve sekiz numaralı Prenses Canan fotoya beraber girdiler dördüncülük için. Yarışa geç başlayan iki numaralı Cerkutay mı yoksa dört numaralı Oğlum Fırat mı kazandı? Karar varış hakemleri de kaldı.